Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Canva web sitesini kullanarak günlük hayatta, iş hayatımızda, okul hayatımızda sıkça lazım olan slide sunum yapmasını öğreneceğiz. Hadi başlayalım. Öncelikle Google Chrome arama motoruna giriş yapıyoruz. Ardından arama çubuğuna Canva yazıyoruz. Arattığımızda ilk çıkan siteye giriş yapıyoruz. Karşınıza böyle bir sayfa çıkıyor. Canva web sitesi sadece sunum yapmaya yardımcı olmakla kalmayıp bunun gibi birçok ihtiyacımızı da karşılamaktadır. Örneğin şöyle baktığımızda afişler, özgeçmişler, logolar, belgeler, sunumlar, sosyal medya vesaire bunun gibi ihtiyaçlarda da yeterli bir şekilde yardımcı olmaktadır. Ama biz bugün sunumlarla ilgileneceğiz. Tabii bunun için ilk önce web siteye kaydolmamız gerekiyor. Kaydolmak için istediğiniz yöntemlerle giriş yapabilirsiniz. Ben Google'a devam edeceğim. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz üzere giriş yaptık ve kaydolduk. Gördüğünüz gibi burada çeşitli imkanlar mevcut. Biz sunumu seçeceğiz. Sunuma tıkladığımızda evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi sunum sayfasına girdik. Burada çeşitli şablonlar bulunmakta. İstediğiniz herhangi bir şablonu, size uygun olan şablonu seçebilirsiniz. Buradakiler uygun değilse şuraya yazabilirsiniz hangi konu altında yazmak, yapmak istiyorsanız. Örneğin teknoloji ile alakalı şablonlar çıksın karşıma diyorsanız teknoloji yazıyorsunuz buraya. Buradan herhangi birisini, hoşunuza gideni seçiyorsunuz. Ben bunu seçiyorum şu an. Buradan istediğiniz sayfayı kendi sayfanıza ekleyebiliyorsunuz. Burada on beş tane sayfa eklemişler buraya şablon olarak. İstediğiniz herhangi birini seçebiliyorsunuz. Buna çift tıkladığınızda bu metni değiştirebiliyorsunuz. Örneğin buraya bir ders şablonu hazırlayacaksanız, ders sunumu hazırlayacaksanız buraya dersinizin ismini, konunun ismini istediğiniz şekilde girebilirsiniz. Örneğin ben buraya bilgisayar bileşenleri yazacağım. Şu şekilde yazıyı biraz küçültelim. seksen ideal. Buna da aynı şekilde çift tıklıyoruz.
Dersin ismini de yazdığımıza göre bir saniye. Burası tamam. Şimdi ikinci sayfaya ekleyebiliyorsunuz bu şekilde. Dur bir pardon. Şuradan tekrar gidiyorsunuz o şablona. Şablondan herhangi bir sayfayı seçip ortasındaki artı butonuna tıklayıp yeni sayfa olarak ekle diyoruz. Şuradan sayfanın rakamını değiştireceğiz. Bir saniye. Çift tıklıyoruz. sıfır iki diyoruz mesela buna. Buna da aynı şekilde mesela örneğin buraya anakart yazıyoruz. Çift tıklayıp buraya da tanımını yazabilirsiniz. Kısaca ben buraya yazacağım. Bu şekilde yapabilirsiniz. Bileşenlere gelip buradan şekil, resim ekleyebilirsiniz bu şekilde. Anakart. Buradakiler tabi premium bazıları. Üyelik istiyor. Bu şekilde evet, bu olabilir. Bunu koyuyoruz. İstediğiniz şekilde büyütüp küçültüyorsunuz mesela. Şöyle. İkinci sayfamız da tamam. Sonra tekrar tasarıma giriyorsunuz. Buradan bir sayfa da ekliyorsunuz. Yeni sayfa olarak eklediğimizde bu sefer başka bir bileşen ekleyelim buraya. Çift tıklıyoruz, siliyoruz. Ekran kartı diyelim. Bunu da kısaca tamamlayalım. Bu şekilde. Tekrar bileşenlere gelip ekran kartını da bulabiliriz buradan.
Bu şekilde ücretli olmayanlar burada mevcut. Bunu da bu şekilde koyduk. Basit bir slide yapıyoruz. Tekrar bir sayfa daha ekleyelim. Son kez fan yazalım. Bu şekilde kısa kısa tanımlar yapıyorum. Buradan tekrar bileşenlere girip fan yazalım. Burada tümünü gör dediğimizde karşımıza bu olabilir. Fakat bunun rengi olmuyor. Şu şekilde olabilir. Tamamdır. Şimdi sayfa bire geliyoruz. Animasyon yapacağız. Animasyonlar bu şekilde. Çeşitli animasyonlar mevcut burada. Bu şekilde ayarlayabiliyorsunuz. İstediğiniz gibi. Birinci sayfaya ben bunu koyuyorum. İsterseniz tüm sayfalarda uygulayabiliyorsunuz. Burada kaç saniye içinde yapmasını süreyi düzenleyebiliyorsunuz. Konumlandır. İstediğiniz konuma koyabiliyorsunuz animasyonlarınızı. İkinci sayfaya da şunu yapalım. Üçüncü sayfaya bunu. Dördüncü sayfaya ise bunu. Bu şekilde slaytımız tamamdır. Slaytımız şu an hazır. İstediğiniz gibi animasyon koyabiliyorsunuz. Rengini değiştirebiliyorsunuz. Süresini ayarlayabiliyorsunuz. Daha burada çeşitli araçlar var. İsterseniz çizim yapabiliyorsunuz üstünde. Daha bir sürü çeşitli şey, şeyleri var. Her neyse, logo da ekleyebiliyorsunuz. Tabi bu üyelik istiyormuş ama. Evet, yaptığınız sunumu indirmek için paylaş butonuna basıyorsunuz. Buradan indiriyorsunuz. Buradan seçim yapabiliyorsunuz. Standart mı indirmek istiyorsunuz veya video olarak mı, JPEG yoksa P N G, istediğiniz şekilde indirebiliyorsunuz. Eğer, e, animasyonlar gözüksün diyorsanız M P dört video olarak indirmeniz daha iyi olur. Bu şekilde.
Videom bu şekildeydi arkadaşlar. Umarım anlatıcı ve faydalı olmuştur. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.